Aynı merak gibi kıyas da bize verilmiş bir mekanizma. Bu melekeyi diyelim. Çünkü kıyas aslında bir meleke. Aynı nasıl merakı insanları merak etmek için de kullanabiliriz ama onu hicret ettirip Allah'ı merak etmek, tefekkür etmek için de kullanabiliriz. Kıyas da böyle. Kıyasın bize verilme nedeni de aslında hak yolda kullanmamız için de. Yani biz kıyas melekesini aslında hak yolda da kullanabiliriz. Nasıl? En bariz örneklerinden biri Hazreti İbrahim'in o meşhur tefekkürü. Orada kıyas mekanizmasını kullandı, hatırlayalım. Değil mi? Yıldızlara baktı, Rabbim dedi. Sonra yıldızlar battı, ay geldi. Dedi ki yani bu battı, bu batmadı. Bu büyük, bunun ışığı daha büyük. Bakın kıyas mekanizması tefekkürde kullandı. Dedi ki batan bir şey benim Rabbim, yok olan bir şey benim Rabbim olamaz. Sonra ay da battı. Güneşle kıyasladı ayı. Güneşe Rabbim dedi. Güneş de batınca Allah'a sığınırım dedi. Yok olan bir şey benim Rabbim olamaz dedi. Bakın burada da kıyas kullandı. Hak yolda kullandı kıyası. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lem yelit ve lem yulet ayeti. Şimdi bakın İhlas suresi tek başına bize tekamül yolculuğunu anlatan çok ne kadar önemli bir sure olduğunu benden duymanıza zaten gerek yok. Hepimiz bir yerlerden duyduk bunu çok şükür. Bakın Ehad'la başlar, Ehad'la biter. İhlas suresi. Kul huvallahu ehad. De ki Allah ehattır. Sonra da samettir. Değil mi? İkinci ayette de samettir der. Burası tenzih mertebesi. Burada yaratılmışlar yok. Yok. Sadece Allah'ın tekliği, ehadiyet mertebesi. Orada samet özelliği, vasfı var. Hiçbir şeye muhtaç değil. Dışı yok zaten. Sonra lem yelit ve lem yulet ayeti geliyor. Bakın bu bir kıyas cümlesidir. Yani doğurmamış ve doğurulmamıştır diye çevrilir, meallendirilir değil mi? Şimdi bu söylendiğine göre demek ki doğuran ve doğuranlar geldi. Yani kesret alemi oluştu demek ki, değil mi? Çünkü ehadken bu cümleye gerek var mıydı? Çünkü zaten teklik. Lem yelit ve lem yulet dediğimiz anda çokluktan bahsediyoruz. Ve bu bir kıyas cümlesidir. Kıyas mekanizmasıdır. Onu biz olduğumuz için bu cümle, artık yaratılmış olanlar olduğu için bu cümle. Bu bir kıyas ayeti. Sonunda da ehadla bitiyor cümlesini de açık bırakmayayım. İhlas döngüsü der Yılmaz Hoca. Allah'ın tekliğiyle başladı, kesret geldi, yine ehadla bitiyor. Ama bu kez bizim Artık onun ehad oluşunu kesretten yükselip tekrar şahitliğine varmamız. Bütün tasavvuf zaten şahitlik üzere değil mi? Hatta İslam'a giriş eşhedü en la değil midir? Şahitlik ederim ki değil midir? O takliden söylenir. Ben çok ağlıyorum. Böyle çok İslam'a giriş oluyor ya. Her birine ağlıyorum böyle. Onlar tabii ki kelime-i şehadet söyledikleri zaman çok güzel geliyor bana. Aslında bu yalancı şahitlik. <laughs> Ama olsun, olsun, o çok güzel bir şey. Biz gerçek şahitlik, işte billahi iman ise gerçek şahitlik oluyor. Tevhidin gerçek şahitliği. İşte İhlas döngüsünde o sonuncu ehadı biz o şahitliğimizle söylüyoruz. Yani kesretten tekrar tekliğe aslında gidiyoruz. Tekamül yolculuğunu anlatmıyor mu? Ahseni takvimden esfele safiline indik. Esfele safilinden tekrar ahseni takvim, Allah'ı örtmeyen halimize dönüyoruz. Onun ehad oluşunu ikrar ediyoruz, idrak ediyoruz ve şahitlik ediyoruz buna. Bu kadar önemli bir sure. Bütün döngüyü anlatıyor ve biz o döngüden geçiyoruz aslında. O yüzden adı İhlas. İçinde İhlas geçmemesine rağmen İhlas suresi olmasının manası bu. Başka hak kıyas cümleleri en çok söylediğimiz, evet başını sallıyor hemen biliyor ne diyeceğimi. La ilahe illallah. Bu bir kıyas cümlesi. Bu bir kıyas cümlesi. Hak yolda söylenen bir kıyas cümlesi. Önce diyorum ki ey kendim, kendimi ilah ilan ettiğim halime la ilahe. Putlaştırdığım kariyerim, evladım, evim, arabam, mal, mülk, hepinize la ilahe. Ancak o zaman illa Allah manasına ben erişebiliyorum. İşte bu da bir kıyas cümlesi. Kıyasın bir yanlış yanı daha var. Bu aslında bizi çok rahatlatan bir yer olması lazım. Yani kıyas yapmamayı kolaylaştırmasını ümit ederek anlatacağım bu kısmını. Biz hepimiz farklı isimlerin, esmaların kompozisyonu olduğumuz için Allah hepimize farklı melekeler, farklı özellikler, farklı güzellikler vermiş ve ona göre beklentisi var. Ama ben ne yapıyorum? O benden daha zeki. Ya ondan demek ki zeka ile ilgili bir şeyler istiyor Rabbim. Benden onu istemiyor. Niye kıskanıyorum, niye kıyaslıyorum ki? Bana ne isim verdiyse ben o isimden gideceğim. Hani kayıtlı kendini hissetme dedik ya başlarında toplantının. O kayıtlar da Allah'tan. O kayıtlarla gideceğim ben Allah'a. Bana ne kayıtlar verdiyse o kayıtlar esmadan geliyor. Bendeki esmalardan. Sendeki, sendeki, sendeki esma farklı.
Hani hep anlatıyoruz, ne kadar çok yere yakışıyorsa her hafta bunu anlatıyoruz ama yani çok güzel anlatıyor. Hani Hazreti Ömer de Hazreti Ebu Bekir de malını her şeyini satıyor. Hazreti Ömer orada kıyas yapıyor, rekabet ediyor ama takvada yarışıyor tabii. Koşuyorlar Efendimizin yanına. Selam hepsinin üzerine olsun inşallah. Koşuyor, çok mutlu. Malını satmış, yarısını sadece çocuklarına ayırmış. Bir bakıyor Hazreti Ebu Bekir bütün mal varlığını bağışlamış. Ya diyor yine olmadı ya Resulullah diyor. Diyor ki ya Ömer, onun ismi vermek. Ebu Bekir'in ismi vermek diyor. O hepsini verebilir. Senin ismin adalet. Sen orada adaleti sağlayarak kendini göstereceksin Allah'a. Allah'ına varacaksın diyor. Benim sınavım olmayan bir şeyi kendimi kıyaslıyorum. Çok saçma. Allah oradan bir şey istemiyor ki benden. Bana ne verdiyse benden onu istiyor. O yüzden ben kendini bilen Rabbini bilir. Kendimi bilmek üzere. Ve bu da en beğenmediğim hallerimi de bilmeyi kapsıyor. Bir taraflarımı beğenip öne çıkarıp bir taraflarımı beğenmeyip kıyaslayıp onları saklayıp hayır. Hepsi beni ben yapıyor. Hepsi benim kaydımın kayıtlı kendini hissetme hissinin hepsi içinde. Bir tanesi olmazsa ben kendimi bilemedim o zaman. Bilmeden de Rabbime varamayacağım. Yol uzuyor yani. O yüzden kıyas yaptığım zaman fark edeceğim. Bugünden yarına temizlenmeyeceğini çok iyi biliyorum. Ama ne yapacağım? Senem Efendi kıyas yapıyorsun. Kendi topuğuna sıkıyorsun güzelim benim. Ah canım benim. Niye kıyaslıyorsun kendini? Ey can. Böyle sesleneceğim kendime. Kendini kıyaslama diyeceğim. Sen böyle güzelsin. Kendinden böyle razı ol. Daha iyisi olur inşallah. Kıyaslama. Göz dikme. Senin olan sana gelir. Böyle yapacağım. İstiğfar etmem gerekiyorsa edeceğim. Affedeceğim kendimi. Kendimi bu sefer suçlamaya da götürmeyeceğim. O da bana yardımcı olmuyor. Bu yol böyle bir yol. Fark edeceğim, levmedeceğim. Diyeceğim ki bu sefer beceremedim. Ama bir dahakine bakalım, o sınav yine gelecek. Çünkü orası şifalanmadığı için yine gelecek. Bakalım bir dahakine geldiğinde ne oluyor? Sonra fark etmeye başlayacağım ki eskisi kadar kıyaslamıyorum ya. Eskiden kendimi her alanda kıyaslıyordum. Şimdi 3'e indirdim. Bırakamadığım bir yerler var. Evet ama artık efendim maaşımdan gelirimden razı olmuşum. Anlamışım ki maaşın büyüklüğü değilmiş, bereketmiş konu. Aa, o zaman kıyasa ne kadar manasızmış. Yani biz algımız bizi yanıltıyor. Bu zulmani benlik zaten kendi varlığını sürdürmek için, çünkü o yok olacak ya billahi imanda, yok olmamak için sıkı sıkı tutunuyor. O yüzden kıyaslıyor, böyle söylüyor. Biz de bunu biz yapıyoruz zannediyoruz. Halbuki kıyas başlayınca ha senin neler karıştırıyorsun sen orada. Hadi git bakalım la ilahe. Bu kadar.
Bu kadar diyorum. Hem zor hem kolay. Tabii ki yaşarken kolay olmuyor biliyorum. Çok can yakar kıyas. Kıyas çok can yakar. Ama ne? Çözümü dışarıda değil. Bende yani. Kimse gelip böyle dışarıdan bir kurtarıcı gelip beni kıyastan kurtarmayacak. Ben kendimi kurtaracağım. Gerek yok diyeceğim. Razı ol diyeceğim. Yeter diyeceğim. Hatta en güzeli Allah bana yeter diyeceğim. Onu zaten bir gönülden söylersek bir şey kalmıyor ki. Hasbinallahu ve nimel vekil desek hiçbir şey kalmıyor. Hasbinallahu ve nimel vekil deyince yani zikirler çok yardımcı olur. Çok yardımcı olur. Yani bence zulmani benliği yok etmek için o zikirlere tutunmak lazım. İşte la ilahe illallah'a, la havle ve la kuvvete illa billaha. Ondan sonra la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimine. Yani hep bakın la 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 diye <laughs> gidiyor. Bunlar yok etmek için çok güç verir. Zaten o gücü almadan, salat ikame etmeden hiç kimse nefs terbiyesini başaramaz. Yani o zihinde şöyle bir yerlere kadar gelinir ama şöyle söyleyeyim, akıl bize lazım. Akıl bu yolculukta bize lazım. Çünkü bakın çok somut bir mekanizma tarif ediyoruz biz. Değil mi? Merak ediyorsan bunu merak etme, şunu merak et. Somut değil mi? Son derece somut. Tasavvuf böyle muğlak, bilmem ne. Tabii ki iman boyutu var. Ama geleceğim zaten oraya. Çok somut bir şey tarif ediyoruz. Dedikodu. Yapma kardeşim. <laughs> Kendime diyorum. Yapmayacaksın yani. Yaparsan küfrüne aşıksın. Kurtulmak istiyorsan tut bunu. Ha yapıyorsan yakala. İstiğfar et. Yani çok bakın 2 artı 2 4 demek kadar mekanik bir şeyden bahsediyoruz. Yani ben o yüzden Yılmaz Hoca'nın tasavvuf anlatımını çok seviyorum. Yani evet çok güzel soyut anlatımlar beni de çok etkiliyor ama ben ne yapacağımı bilmem lazım. Ben ne yapacağımı bilmem lazım yani yoksa nasıl nefsimi terbiye edeyim? Bu somut adımlar çok güzel. Akıl bile bize lazım. Akıl ancak yaratılmış olan mertebeye kadar gelebilir. Yani neydi ilk tayin? La tayin zaten gayb, kapalı bize. Mümkün değil hiç. Benim hayal ettiğim Ayşe çıkıp beni görebilir mi? <laughs> Yani göremez. Allah'ın dışı var demek olur onun gaybı görebilmek. Yani Allah'ın dışı yok ki, ben onun dışında değilim ki onu görebileyim. Zaten mantıksal olarak da orası kapalı. La tayin.
Peki ilk tayyüne gelen, ilk belirme ne? Hakikati Muhammedi, aklı kül, levh-i mahfuz, Muhammed nuru. Akıl ancak maksimum akılla giden ancak o makama kadar gelinebilir bu arada. Ama gerisi Allah'ın seçtiği kullarına ikram etmesiyle, kalbine ilham etmesiyle daha fazlasını bildiren odur. İman, o yüzden aşk, ilahi aşk, İnşallah içimizde hissettiğimiz, orası bizi, yoksa geldiği yeri hakikat zanneder insan. Geldiği yeri hakikat zanneder. Hayır, hakikat Allah'ın bildirmesiyle. O yüzden ne yapacağım? Allah'ın o seçtiği kullarından olmak için ne yapacağım? Ona layık olmaya çalışacağım. Ne yapacağım? Ya 5 vakit buluşacağım. Bu kadar basit yani. Alnımı secdeye koyacağım. Yokluğumu hissetmeye çalışacağım. Geldim Allah'ım diyeceğim. Çağırdın geldim diyeceğim yani. Zoru seçer insan salatsız. Nefsterbiyesi, billahi imana varmaya çalışıyorsa ya da ne bileyim namaz böyle aksıyorsa, insanın hayatında 2., 3., 5., 7., 10. sırayı alıyorsa, her şeyi özenle yaparken, toplantıya özenle giyinirken, efendim yemeği en güzel şekilde yaparken, namazı böyle acele acele kılıyorsa kişi, <laughs> gülüyor bazıları. <laughs> Yani o yapıyoruz, güleceğiz tabii, yapıyoruz çünkü bunu yapıyoruz. Fark edelim. Kaçıncı sıraya koyuyoruz yani? Ay ben namaz kılıyorum. Kılıyorum da kardeşim nasıl kılıyorum acaba? Yani Allah'ı kaçıncı sıraya koyuyorum? İşte buralara bakacağım yani. Onun lezzetine varmaya çalışacağım.